JavaScript Algoritmalar video serisinin seksen birinci videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yazık ki seksen ve seksen birinci video arasında benim kendi e, işlerimle alakalı yoğunluktan dolayı bir on on beş günlük ara vermek durumunda kaldım. Ama bundan sonra yine videoları e, birkaç günde bir video paylaşacak şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Şimdi hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. Bize bir array veriliyor. Bu array'in içerisinde stringler var ve bu stringlerin her biri de bir dörtgenin köşelerinin koordinatlarını koordinatlarını tekabül ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır, üç sıfır, sıfır iki ve üç iki. Ve bizim bize koordinatları verilen string içerisi string şeklinde koordinatları verilen e, dikdörtgenin alanının hesap etmemiz bizden istenen şey ve bunu return etmemiz tabii ki. Şimdi arkadaşlar burada e, izleyeceğimiz yöntem şu şekilde. Dikdörtgen verildiği için bize, yani biz rectangle verildiği için arkadaşlar, biz burada bu rectangle'ın direkt alanını hesap ederken ilk önce üçgenin hesabını yapacağız. Üçgenin büyüklüğünün hesabını yapacağız ve sonradan da e, bu üçgenin alanın hesabına göre dörtgenin alanın hesabına ulaşacağız. Bu peki arkadaşlar işlem nasıl gerçekleştirilecek? Şöyle yapayım. Mesela burayı gördük arkadaşlar, sıfır sıfır. Bu bizim mesela örnek verelim. İlk koordinat noktamız olsun. sıfır sıfır, üç sıfır, sıfır iki. Buradan üç tane arkadaşlar şeyi seçeceğiz. Köşe koordinatını seçeceğiz. En sonuna da sıfır sıfırı tekrar yazacağız. Yani bu analitik, analitik geometride bu soruların çözümü bu şekilde gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Şöyle şekil üzerinden de göstereyim size. Bize, bize verilen dikdörtgenin kartezyen içerisindeki çizimi bu arkadaşlar. Ve bizim yapacağımız işlem de şu. Mesela burası ne arkadaşlar? sıfır iki noktası, sıfır sıfır noktası. Burası da arkadaşlar sıfır üç noktası. Burası da üçe iki veya ikiye üç artık o noktamız. Şimdi bizim yapacağımız şey şu arkadaşlar. Biz ilk önce mesela hangi e, koordinatları aldık? Hangisini kullandık? Pardon. Mesela diyelim ki ilk önce sıfırdan başlayalım. sıfır sıfır, üç sıfır ve sıfır iki noktalarını aldığımızı varsayarsak. Yani sıfır iki, üç sıfır ve sıfır sıfır koordinatları. Bu üçgeni arkadaşlar biz hesap edip bu üçgenin alanını iki ile çarptığımız zaman biz otomatikman bu dikdörtgenin, daha doğrusu dörtgenin alanını hesap etmiş olacağız arkadaşlar. Hesap ederken de şöyle yapacağız. Koordinatları teker teker buraya yazacağız. Yani burada bizim çarpımız işlemini daha doğrusu göstereyim. Mesela diyelim ki sıfır sıfır, sırasının bir önemi yok. Buraya gelmişiz, üç sıfır yazdık ve buraya da geldik sıfır iki yazdık ve en sonuna tekrar birinci koordinatı tekrar yazmak durumundayız arkadaşlar. Sonra yapacağımız işlem şu. Bu x bir değeri arkadaşlar. Bu da y bir değeri. Daha doğrusu bunlar x'ler, bunlar da y. x bir çarpı y iki.
X iki çarpı y üç, x üç çarpı y dört diyoruz arkadaşlar. Ve bunu bu tarafa yazıyoruz. Sonra geliyoruz bu tarafa. Sağdan çarpıyoruz bu sefer. Y ile x'leri çarpıyoruz. Y bir çarpı x bir, x iki, y iki çarpı x iki ve sonradan da geliyoruz. Y üç çarpı x bir diyoruz. Onu da bu şekilde buraya yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra bu sol çarpım diyelim buraya. Burası da sağ çarpım diyelim arkadaşlar. Bunları birbirinden çıkartıyoruz. Ancak bunlar mutlak değer içerisinde olmak zorunda. Şu kısım arkadaşlar. Sonradan da üçgenin alanını hesap edeceğimiz için biz bunu bir bölü iki ile çarpıyoruz. Ancak biz burada dörtgeni oluşturmaya çalıştığımız için buradan bir bölü ikiyi kaldırırsak otomatikman arkadaşlar mutlak değerin sonucu bizim dörtgenimizin alanını verecek. Ben burada sağlamasını diğer herhangi bir üç tane koordinatla da yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. İstediğiniz üç noktayı seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bize ilk önce lazım olan burada ne olacak? Bu koordinat noktaları olacak. İlk önce yani bunu farklı bir şekilde de yapabiliriz. Ancak mesela bize verilen format belli. Yani virgül yok. Sadece burada koordinat noktaları x ve y, daha doğrusu bir koordinata ait x ve y noktaları boşlukla ayrılmış arkadaşlar. Formatımızı bildiğimiz için istediğimiz burada koordinata erişmekte herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi onun için hemen geliyorum. Diyorum ki arkadaşlar en başta const dedik x bir noktası eşittir. Bize bir array verilmişti zaten. Array'in sıfırıncı indeksinde bulunan değerin artık bu string'e geldik. Yani koordinat içerisine geldik. sıfır hangisi arkadaşlar? Birinci indeksinde bulunan değer. Pardon, bir diyelim. Hatta burada da x biri return edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır. Şimdi ne yapacağız? Aynı şekilde y değerini bulmamız lazım. Const y bir. O da eşittir. Bizim array'imizin yine sıfırıncı değerini kaçıncı sıfırıncı indeksinde bulunan string'in şunun kaçıncı değeri arkadaşlar? sıfır, bir, iki ve üçüncü indeksinde bulunan değer. Bunun da yine sıfır döneceğini biliyoruz. Kaydedelim. Yine sıfır. Şimdi arkadaşlar diğer üç noktayı bulalım. Yani neydi? Şunu hemen kopyalayalım. Yapıştıralım. Sıradan devam edelim. x iki, y iki array'imizin birinci indeksinde bulunan değerin birincisi dedik. Ve yine birinci indeksinde bulunan üçüncü, birinci indekste bulunan string'in üçüncü indeksindeki değer dedik. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu sefer de üçüncü koordinat noktamızı üçgen için alıyoruz. Yaptığımız işlem yine sadece buradaki değerleri değiştirmek arkadaşlar.
Ve return ettiğimiz değere, ya mesela şurada y üçe bakalım arkadaşlar. Ne gelecek? iki geldi. Y üç doğru mu arkadaşlar? Bakıyoruz. Üçüncü koordinatın y değeri arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi iki. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamamışız. Daha doğrusu doğru değerleri elde edebiliyoruz. Return değerimizi de değiştiriyoruz arkadaşlar. Üçgen değil dikdörtgeni hesap ettiğimiz için bir bölü iki ile çarpmıyoruz. Direktman return değerimiz arkadaşlar bizim math nokta absolute diyoruz. Yani mutlak değer içerisine alıyoruz. Sonra sol çarpım değerleri. Neydi sol çarpım değerleri arkadaşlar? x bir ile y ikiyi çarpıyorduk. x bir çarpı y iki artı x iki ile y üç çarpıyorduk. Ve sonra da arkadaşlar en alta ilk koordinatımızı tekrar yazdığımız için bu sefer de ne yapıyoruz? Artı dedikten sonra x üç çarpı arkadaşlar. Bu sefer ne ile çarpıyoruz bunu? Y bir ile çarpıyoruz. Eksi diyelim. Yine parantez içerisinde. Bu sefer de y ile x'leri çarpıyoruz arkadaşlar. Yani sol çapraz yaptık. Şimdi sağ çapraz yapıyoruz. Şuradaki örneği bir daha göstereyim ben size. Yani burada herhangi bir kopukluk olmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu. x bir, y iki, x iki, y üç, x üç, y bir şeklinde. Yaptığımız işlem buydu. Şimdi de tam tersini yapacağız. Yani ilk önce y'yi alacağız. X'lerle çarpacağız arkadaşlar. Hemen devam edelim. Burada da diyoruz ki arkadaşlar dediğim gibi y bir çarpı x iki artı y iki çarpı x üç artı y üç çarpı x bir. Bu değeri return edelim. Gördüğünüz gibi altı değerine ulaştık arkadaşlar. Bizim ulaşmamız gereken, bizden istenen değer de altı idi zaten. Burada bize e, önemli olan arkadaşlar şu. Buradaki verilen değerin bir rectangle, yani bir dikdörtgen olması arkadaşlar. Eğer burası bir yamuk olsaydı bu yaptığımız işlem orada tam olarak çalışmayacaktı. Ee, sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir şekilde aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenenler de varsa beğenirlerse ve kanala abone olarak bize destek olmak isterlerse de bizi çok sevinirler. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.